Jandarma Bölge Komutanı Kazım Çillioğlu üç Şubat bin dokuz yüz doksan dörtte kafasına tek el ateş edilmiş şekilde ölü bulundu. O dönem intihar ettiği yönünde rapor verilen Albay Çillioğlu'nun soruşturma dosyası oğlu Gökhan Çillioğlu'nun müracaatı üzerine Haziran iki bin on birde yeniden açıldı. Malatya Özel Yetkili Cumhuriyet Savcılığı soruşturma kapsamında altı yüzün üzerinde kişinin ifadesini aldı. Soruşturma kapsamında mezarı Haziran iki bin on birde tekrar açılan Albay Çillioğlu'nun otopsisinde kaburgasında kırık, kürek kemiğinde kurşun ve saç diplerinde arsenik tespit edildi. Savcılık, Albay Çillioğlu'na ait olduğu ileri sürülen intihar notundaki imzanın da sahte olduğunu tespit etti. Albay Kazım Çillioğlu'nun ölümüyle ilgili başlatılan soruşturmada Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım ile Bozo Kod adlı Yusuf Geyik'in yakalanması kararı çıkartıldı fakat iki isme de hiç